Bizim kentimizde yüzyıllarda devam eden çok önemli değerlerimiz var. Bunlardan bir tanesi de özellikle şu anda köylerimizde yapılan, hatta şehir merkezinde bile yapılan yufka ekmek. UNESCO tarafından Dünya Kültürel Miras Listesi'ne alınan yufka ekmeğimiz Erdemlimiz için önemli bir değer. Bu değerin yaşatılması, gelecek kuşaklara aktarılması gerekiyor. Kırsalda bulunan tüm mahallelerimize hamur yoğurma makinesi armağan ettik. Kadınlarımıza armağan ettiğimiz hamur yoğurma makinesiyle hem değerlerimize sahip çıkıyoruz hem de kadınlarımızın hayatını kolaylaştırıyoruz.
Bugün bu zor günlerde bize gönderdiği için öncelikle kendisine, başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Çok memnun kaldık. Yani birebir ilaç gibi geldi desem yeridir yani. Çünkü gecemiz gündüzümüz belirsiz. Biz bu hamuru, ekmeği yapmak için saat 3 gibi falan kalkıyoruz geceden. Önce yunuruyoruz, dinlenmesi lazım. Elimizle yaptığımız için tabii daha zor oluyor. Makineyle olduğu için daha kolay oluyor tabii ki. O yüzden bize bayağı bir kolaylık sağladı. Sağ olsun, kendinden Allah razı olsun. Tarladan geldiğimizde el ayak yıka, hazırlan, şunu yap, bunu yap diye kadar en azından hazır olan unu direkt makineye koyarız. Yunuruz, işimize başlarız. Ateşi yakıp en azından hemen hamuru elimize alıp atmaya başlarız. O kadar bir kolaylık sağlar. Yani bir gün öne alır bizim işimizi. Bir gün demek bize birçok şey değiştirir yani. Çok büyük bir kolaylık oldu yani.
Yoğurdurun, diyorum bir gücü yetenlere, komşulara, kendim yoğuramam. Buraya getir yoğurttururum. Sağ olsunlar, dünya durduk sıra dursunlar. Belediye başkanımız sağ olsun.
İnşallah kolaylaştıracak yani, bir kolaylık bizim için. En azından yani başka yerde aramaktansa yoğurmaya zaten elimiz değmiyor bizim. Yani burada da köy ekmeği yapmazsan şey olmuyor. Her zaman ekmek bulamıyoruz köyde. Yani iyi bizim için, biz <laughs> sevindik, mutlu olduk.
Çok gelir hepsi ya.
Allah razı olsun. Buna su az daha dökelim.
Ne kadar sürede yoğuruyor?
Yok, çok az bastıracağız ama yani.
Tamam, şey yapsın.
Kenarına sarkıdın.
Ne abla?
Kenarına sarkıdın.
Tamam abla.
Görelim nasıl bazlama pişirdiğinizi.
Dur abla dur şöyle. Aşağı gitmesin abla.
Tarladan gelen komşularımız büyük zorluklara rağmen şimdi de ekmek yapıyorlar. Daha üzerinin iç çamaşırını bile çıkarmadan. O kadar köylü bayanlarının işi zor işte.